Kastamonu'nun kanalı Tv366 ekranından herkese merhabalar. Uçak Kafe'deyiz. Arkamızda görmüş olduğunuz uçak yıllardan beri Kemal Sunal'ın kalp krizi geçirerek vefat ettiği uçak olarak bilinmekte. Peki bu iddialar gerçekten gerçeği yansıtıyor mu? Gerçekten bu uçak o uçak mı? Gelin beraber izleyelim. Bu uçak bir Douglas MD-82 modeli. Kemal Sunal'ın hayatını kaybettiği uçak ise bir Boeing 737-800 modeli. İki uçak birbirinden tamamen farklı modeller ve tamamen farklı uçaklar. Arkamızda bulunan uçak bir Douglas MD-82 modeli. Ve bu uçakların en bariz özelliklerinden bir tanesi ise gövdeye entegreli motorlara sahip olması. Burada da görmüş olduğunuz gibi kuyruğun arka kısmında motorun gövdeye entegreli olduğunu görmek mümkün. Kemal Sunal'ın kalp krizi geçerek vefat ettiği uçak bir Boeing 737-800 modeli. Ve bu uçaklarda motorlar kanat altında konumlandırılıyor. Ve burada da görmüş olduğunuz gibi kanat altına konumlandırılmış bir motor görmek mümkün değil. Kemal Sunal 3 Temmuz 2000 tarihinde Balalayka filminin çekimleri için Türk Hava Yolları'na ait TK-282 sefer sayılı uçak ile Trabzon'a hareket etmek üzere uçağa bindi. Fakat uçakta uçuş öncesinde kalp krizi geçirdi. Yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtulamadı. Kemal Sunal'ın vefatı ile ilgili yıllardır yanlış bir bilgi şehir efsanesine dönüşmüş durumda. Halk arasında ünlü sanatçının hayatını kaybettiği uçağın Kastamonu'da bulunan uçak olduğu iddia edilmekte. Ancak bu bilgi gerçeği yansıtmamaktadır. Kemal Sunal'ın vefat ettiği uçak TC JFC kuyruk numarası ile AJet bünyesinde uçuşlarına devam etmekte. Hatta haberi yaptığımız 27 Ocak itibariyle Kayseri'den Ankara'ya bir uçuş gerçekleştirdi. Kastamonu'daki hurda uçak halkın ilgisini çeken bir obje olduğundan zamanla çeşitli hikayelerle ilişkilendirilmiştir. Kemal Sunal gibi büyük bir sanatçının adıyla anılması hikayeyi daha dikkat çekici bir hale getirmiş ve doğruluğu sorgulanmadan yayılmasına sebep olmuştur. Ancak gerçek bilgiler ışığında bu iddianın hiçbir temeli bulunmamaktadır. İki uçağın tek ortak noktası zamanında ikisinin de Türk Hava Yolları tescilinde uçmuş olması.